Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 3 Eylül 2024 günlerden Salı, Gölbaşı İncek'teyiz. Sizin için çekiyorum güncel olarak taze taze Newatherm kombimizin, Newatherm hangi modeliymiş arkadaşlar? Triton modelinin güncel olarak iç tasarımı, iç dizaynı. Kombimiz premix çelik eşanjördür. İç hidrolik grubu tamamen pirinç metal arkadaşlar. Vilo pompamız var. İşte gaz valfimiz tam ortada. Şöyle fanımız var arkadaşlar. Güncel olarak iç tasarımı, iç dizaynı. Kombimiz tam yoğuşmalı premix çelik eşanjöre sahip. İç hidrolik grubu tamamen pirinç metal plaka eşanjörümüz arkada. Tam ortada gaz valfimiz var. Şöyle kırmızı olan emniyet ventilimiz. Kombimizin içi tamamen pirinç metal vilo pompamız var. Şöyle de ön paneli gerçekten güzel. Şurada da su saatimiz var. Birazdan kapağını takacağız. Ankara'da kombi işinde, tesisat işinde, proje işlerinde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz. Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Sağlıcakla kalın, dostça kalın arkadaşlar.